Benimle buluşmak istediğini söyleyince çok mutlu oldum. Bilmiyorum, belki de hayallerim gerçek oluyor. Teşekkür ederim. Niye suskunsun?
Epeydir kafam çok karışık. Hiçbir şey anlamıyorum. Bence bu yaşananlar çok kötü.
Burada hissettiğim şeyler çok güçlü. Asla şüphe götürmüyor. Yanlış olması imkansız. Ve aslında ikimiz de bir tür gezginiz.
Ama bu yolun varacağı bir yer yok Fariye. Ben istesem bile bağlarımı koparamam.
Ama o bağlar senin sırtında bir yükse, bir yerde o yükten kurtulman gerekir. Ondan ayrıl. Kendine itiraf edemeyeceğin için söyledim. Hem herkes hem de ben biliyorum ki bu evlilik mecburiyetten oldu. Beni hala sevdiğini biliyorum. Ve hala beni özlüyor ve benimle evlenmek istiyorsun.
Ama bu o kadar kolay değil Fariye.
Biliyorum. Hiç kolay değil. Ama çok zor da değil. Cesaretini toplaman yeterli.
Bak, bütün bu olanlarda Dil Awaiz'in bir suçu yok. Onu cezalandırmak istemiyorum.
Onu cezalandırmak istemediğin için de kendini cezalandırıyorsun. Onu sevmiyorsun. Ayrıca onunla mutlu da değilsin. Öyleyse neden ondan ayrılmıyorsun?
Bunun aşkla bir ilgisi yok Fariye. Fedakarlık ve samimiyetle ilgili bir şey. Benim için tek gerçek de bu işte. Ayrıca bütün her şeyin sebebi.
Bence bunu düşün. Biliyorum. Öyle kararları aceleyle veremezsin. Bunun için acelem yok.
Canın bir şeye mi sıkkın? Geldiğinden beri tek bir kelime etmedin. Benimle konuşmak istemiyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.